Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü kanalında bugün nefis bir şehriye çorbası var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimize öncelikle çorbada kullanacağımız soğan ve havuçla başlıyoruz. Kabuklarını soyduğumuz havucu rendemizin ince tarafıyla rendeliyoruz. Kalın tarafıyla da rendeleyebilirsiniz ama bu şekilde havuçlar çorbanın içinde daha az görünür oluyor ve şehriyelerle daha güzel uyum sağlıyor. Ve havuçlardan sonra devam ediyoruz. Kabuğunu soyduğumuz soğanımızı yine rendenin ince tarafıyla rendeliyoruz. Eğer soğanların ağzınıza tane tane gelmesinden rahatsızlık duymuyorsanız kalın tarafıyla da rendeleyebilir ya da elinizle küçük küçük küp küp de doğrayabilirsiniz. Sebzelerimizi hazırladıktan sonra ocağa aldığımız tenceremize 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyoruz. Ardından yağımız kızmaya başlayınca rendelediğimiz soğanımızı tenceremize alıyoruz. Ve hemen şöyle bir tur çevirip bir adet sarımsağımızı ezerek tenceremize dahil ediyoruz. Tekrar şöyle birkaç tur çeviriyoruz. Ardından rendelediğimiz havuçlarımızı ekliyoruz. Ve birkaç dakikada havuçlarımızı kavuruyoruz. Havuçlarımız kendinden geçene kadar kavurduktan sonra tenceremize 4 bardak kadar sıcak su alıyoruz. Ve bir bardak da dondurulmuş tavuk suyu ya da et suyu ekliyoruz. Ardından çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Evet, çorbamızın suyu kaynamaya başlayınca içerisine bir çay bardağı tel şehriye alıyoruz. Ve tekrar şöyle bir karıştırıp şehriyeler yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyoruz. Çorbamızın terbiyesi için ufak bir karıştırma kabına 3 yemek kaşığı yoğurt alıyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı un ekliyoruz. Ardından bir yumurtanın yalnızca sarısını alıyorum. Ve yarım limonun suyunu ekliyorum. Ardından bütün bu malzemeleri güzel homojen bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Evet, terbiyemi güzelce çırptıktan sonra içerisine ocakta kaynattığım çorbamın suyundan ilave ediyorum. Ve bir yandan da sürekli karıştırıyorum.
Bu işlemi çorbamın terbiyesi ılık bir kıvam alana kadar devam ettiriyorum. Ve ardından hazırladığımız terbiyemizi ocakta kaynayan çorbamıza ilave ediyoruz. Evet, bu şekilde terbiyemizin kesilme ihtimaline karşı kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakika daha şehriyeler yumuşayıncaya kadar çorbamızı pişiriyoruz ve ardından ocaktan alıyoruz. Evet, çorbamızı ocaktan aldık. Ve şimdi çorbamın tuzunu ayarlıyorum. Son olarak içerisine bir tutam ince ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Ve maydanozlarımı da karıştırdıktan sonra artık çorbam servise hazır. Evet, sıra geldi çorbamızın tadına bakmaya. Siz nasıl tercih edersiniz bilmiyorum ama ben bu çorbayı bol limonlu seviyorum. Çok lezzetli oluyor. Hadi bismillah. İnanın çok güzel olmuş derken abartmıyorum. Gerçekten ama gerçekten çok çok güzel olmuş. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.